Bugün çok acayip ürünler deniyoruz. Hazır mısınız?
Hazır mısınız? Merhaba, ben Sibel.
Ben İbrahim.
İbrahim, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün Philips'in DST 8050 buharlı ütüsüyle yine Philips'in STH 7060 buharlı düzleştiricisini karşılaştıracağız.
Yani aslında baktığın zaman hani amaç ikisinde de ütü, düzleştirmek ama tabii farklı farklı kullanım alanları var.
Aynen öyle. Örnek veriyorum işte bir iş görüşmesine giderken veya özel bir gün için elbisenizi ütülemek istediğinizde buharlı ütü mükemmel bir performans verebiliyor. Ya da belki evdeki perdelerinizi ya da ne bileyim yatak örtüleri vesaire bunları ütülemek istiyorsunuz. Tam bu durumda ikisi de gayet yardıma koşan ürünler oluyor.
Ya aslında baktığın zaman şöyle, evet dediğin gibi normal ütülerde performans biraz daha üst düzey oluyor ama bazen acelemiz var, hemen işte evden çıkacağız. Burası da biraz buruşuk kalmış, çok da hoş gözükmeyeceğim. Hemen bir ütüleyeyim dediğin anda da işte düzleştiricinin pratikliği de orada ortaya giriyor.
Evet.
Hatta belki de bazen işte çocuklarınızın peluş oyuncaklarını bile dezenfekte etmekte kullanabiliyorsunuz düzleştiriciyi. Oğlumun oyuncaklarını dezenfekte etmek için kullanıyorum. Aynı zamanda şey de olmuyor mu? Hani zaman dedik ya, yani evet bir yerde zaman ama perdeleri biliyorsun ki şimdi masada ütülemek çok zor oluyor, büyük ya. Hani bunu direkt askıda, yani perdeleri takıp da düzleştiricileri direkt ütülenebiliyor. Hani orada da bence çok kolaylaştırıyor.
Aynen. Hatta ben biliyorsun stüdyoda bütün perdeyi hatta böyle kaptırıp tamamını içeride ne var ne yoksa hepsini ütülemiştim.
Ütüledim demiştin, evet. Yani onda daha pratik oluyor. Bir diğeri de tabii buhar basıncı yüksek olduğu için o da daha iyi sonuçlar veriyor. Bir de şey de var mesela, hani normal ütüleri bir yere de götüremiyorsun. Hani işte büyük hem ağır. Ama bu düzleştiricileri bavuluna koyup mesela seyahate de tatile de götürebilirsin. Her yere kolaylıkla yanında da taşıyabiliyorsun. Kompakt bir ürün.
Getirdiğim ürünlerin bir tanesini taşımalar için özel güzel bir de ürünü var. İçerisinde bir hediyesi var. O senin çok hoşuna gidecek birazdan görünce. Sibel istersen şöyle ben ilk ürünü getireyim. Kutuyu açmadan önce küçük bilgiler vermek istiyorum. 2400 watt güce sahip, 160 gramda buhar gücü var. Dakikada 40 gram sürekli buhar verebilme özelliği var. 300 mililitrede su haznesi kapasitesine sahip. Damlama durdurma özelliği, otomatik kapanma özelliği, dikey buhar özelliği ve kireç temizleme özelliği bulunuyor ürünümüzün.
Özellikleri iyi. Bir de bunun yanı sıra şey dedim ya, otomatik kapanma özelliği. O da çok iyi bence hani bir ütüde, çünkü bazen hani unutabiliyoruz ütüyü.
Tabii yani benim eşim mesela bazen unutabiliyor. Küçük ufaklık var biliyorsun evde. <laughs> O bir şeyler söylüyor, çikolata istiyor ya da ne bileyim işte bağırıyor anne tuvalet diye. O ara bırakıp gidiyor kız.
Bıraktığı zaman kendi kendine kapanır.
Yani çok çok tişörtlerimin çöpe gittiğini biliyorum burada.
Şöyle ben kutusunu açayım. Ürünü de kutudan çıkaralım. Sibel, gördüğün gibi ürünümüz bu.
Tabanı falan gayet iyi. Kireç temizlemeyi sanırım şuradan yapıyor değil mi?
Evet, orada bir haznesi var. Şöyle gösterelim. Kireç temizlemek için buradaki haznesini kullanıyoruz. Şöyle çıkarıyorsunuz. Zaten burada kireç toplanmış oluyor. Buradan döküp tekrar yerine takmanız yeterli oluyor.
Bir de İbrahim şu bilgiyi de verelim müşterilerimize. Philips'in ütülerinde özellikle çeşme suyu tavsiye ediliyor.
Tabii çünkü çok güçlü bir şekilde kireç temizleyebilen ürünler bunlar.
Yani hazır su kullanmanıza gerek yok. Direkt çeşme suyuyla da kullanabilirsiniz.
Aynen. Yani şöyle zaten örnek veriyorum, ürününüz burada. Basıyorsunuz, açtınız. Direkt kumaşı algılıyor Sibel. Kumaşı algıladıktan sonra zaten ütülemeye başlıyor. Sonrasında tek yapman gereken de şu. Burada kocaman kocaman ayar düğmeleri ya da burada böyle çok büyük buhar düğmeleri yok. Direkt yapman gereken sana kalan buradan buharı verip gezmek. Yani ben dahi yapabiliyorsam bu ürün ciddi başarılı bir ürün.
Evet.
Hayat kurtarabiliyor. Hani bazı ürünler var işte etiketlerde mutlaka görmüşsündür Sibel. İşte %50 pamuk diyor, %50 bilmem ne diyor. Hani bu durumda abi bırak sen düşünme %50'yi. Bu düşünüyor, oradan hallediyor işini.
Kendisi otomatik ayarlıyor.
Aynen.
Ben de o zaman biraz özelliklerinden bahsedeyim. Daha sonra da kutu açılışına geçerim. Ütümüz hem dikey hem yatay kullanıma uygun. Bakterileri yok etme özelliğine sahip, yüksek buhar basıncına sahip, 30 saniyede buhar üretebilecek hale geliyor. Su haznesi 200 milim kapasiteye sahip, iki farklı buhar seçeneği var. Burada da Eco modu ve Max modu diye. Dakikada toplamda 28 gram buhar üretme özelliğine sahip. Ütülenilebilir kumaşlarda herhangi bir ütü yanığı olmamasını sağlayan Optimal Temp teknolojisine sahip. 1500 Watt'ta motor gücü var cihazımızın.
Şimdi şöyle bir şey Sibel, istersen önce bir açalım, görelim. Hani bahsetmiştim ya, güzel bir hediyesi var. Hani sen seyahat vesaireden bahsetmiştin. Orada içerisinde güzel bir şey hediyesi var diye.
Evet.
Bak direkt karşıladı seni.
İbrahim, bu arada ben bu ürünü kullanıyorum. <laughs> Benim evimde de var. Gerçekten çok güzel bir ürün.
Tabii gol attın yani.
<laughs> Hemen şöyle açtığımız zaman bak bu şöyle bildiğim bir askı. Ben bunu kapının arkasına asıyorum böyle. Yani as, içine de ütüyü koy. Bak ütüyü yerde başka bir yere koyayım falan da değil.
Aynen güzelmiş.
İçine koyuyorsun ütüyü. Hem bu biraz böyle sanki şey gibi hani yanmaz bir kumaş. Hani bunun üzerine elbise, kıyafet işte neyse takıp direkt ütüleyebilirsin.
Hı hı.
Ürünümüz şöyle. Hemen hem etiketini çıkarayım daha net bir şekilde görelim. Çöpler sende.
Çöpler bende.
Ürünümüz şöyle ayarlanabilir bir başlığı var. Şöyle hani istersen böyle, istersen biraz daha yukarı ayarlayabiliyorsun. Aynı zamanda daha demin de bahsettiğimiz gibi şurada da gördüğümüz üzere iki tane modda çalışıyor.
Hı hı.
Eco ve Max modu. Şimdi bunda şöyle de bir su haznesi çıkıyor İbrahim. Hatta bak bu yedek su haznesi.
Çöpler bende. Bu çöp değil ama o çöp.
Tamam, şunlar çöp.
İki tane su haznesi çıkıyor. Yani yedeği de var. Hemen ortalama zaten bir tanesiyle 3 tane kıyafet falan rahat ütüleyebiliyorsun. 3 gömlek rahat ütülüyorsun. Ama hani bunu da kenarda hazırda bulundur. Hemen bu bitti mi diğerini de takabilirsin.
Ver, bununla ben oynayayım. Su giriş yerleri de çok pratik ha.
Taktık. Evet evet.
Gerçekten.
Dışarıda da hemen doldurup getirdin, taktın.
Hı hı.
Bir de yanı sıra bir tane de eldivenimiz çıkıyor. Bu da çok iyi. Şimdi bir elimizle ütülüyoruz. Diğer elimizle de ürünü tutuyoruz ya. Ürünü tutarken hiçbir şekilde elini yakmadan gayet istediğin yeri, bu da kesinlikle yanmaz bu arada. Hani buhara şey yanmaz derken kalkıp şimdi bununla <laughs> fırından kek almaya kalkışmayın.
Onu diyecektim, sen kesin yapıyorsundur onu.
<laughs> Yok yok yapmadım vallahi, belki hani olmaz, uygun değildir diye.
Yapıyor.
Hani buhara dayanıklı. Ya bunun buharı zaten çok öyle yakıcı bir buhar değil ama tabii ki de kesinlikle üstümüzde falan da ütülemiyoruz. Yani tutup gayet rahat da ütüleyebiliyorsun. Ya parçaları da çok güzel. Normalde ben sadece gerçekten bir bu çıkacak diye bakmıştım. Ama içerisinden de ekstradan aparatları da çıktı. O da gayet başarılı bence.
Tamam, o sana bu bana.
<laughs> Tamam.
Şimdi bu ürünlerin gerçekten ne kadar iyi olduğunu görmek için bir oyun oynayacağız. Her birimiz bu ürünlerden birini kullanarak aynı gömleği ütülemeye çalışacağız. Hangimiz daha hızlı ve daha düzgün ütülerse o kazanacak.
Hazır mısınız?
Başlayalım. Hadi bakalım.
Başlayalım o zaman. O zaman İbrahim, gelsin gömlekler.
Gel. Orçun, gömlekleri aldın mı?
Abi hemen getiriyorum.
Tamamdır.
Buyurunuz. Şimdi ikinizde birer dakika süresi var. En güzel hangi gömlek alırsa o kazanacak gibi bir şey yapacağız.
Süper, bana uyar.
Bir dakikayı bir saniye geçirtmem ona göre.
Tamam. Hemen
Dur bir dakika
O zaman
hızlı.
başlama hop. <laughs> Yanlış ütülüyorum lan zaten.
Ne?
öyle mi olur o bak. Bak, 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 bak.
Kızım yapmadığımız şey işte. Nereden bileceğim?
Bak, bak.
Ben orada kurnazlık yapmaya çalışıyordum. İkisi de iki tarafı da çıksın ikisinden diye.
Olmadı o iş.
Olmadı mı? Tamam, buralar.
Sibel yine dayanamadı, yardım etti.
Ne yapayım?
Başla.
Kronometre başlıyor mu? 60 saniye başladı.
Benim gözüm dakikada.
Hemen abi.
İbrahim Bey biraz daha hızlı lütfen.
Dur buhar yapayım bari. Abi şimdi
Arada alttan ver ver, buharı ver, buharı ver, düzleşsin.
vereyim. Tamam verdim coşkuyu.
Abi hep kat izi yaptın ya.
Vallahi kat kat oldu bu. Neyse dur, olduğu kadar.
Ütü çok iyiydi, İbrahim beceremedi.
Olmadığı kader.
<laughs> Siz İbrahim'in ütülemesine bakmayın, ütü gerçekten güzel.
Kızım ya. Bakayım. Ben burada iz var, gitmiyor git.
Tamam orası bitti artık, geç öbür tarafa geç.
Ver ver kız ver.
Ne yapayım, yardım.
Sonra hile orada derler. Hah.
Zaten ben kazanacağım, o yüzden sen oyalan.
Tamam bak ben şunu görmüştüm. Dur sen şimdi yaparım ben o işi. Oh, bak bak. Hafif katlı severim ben zaten.
<laughs>
Böyle dümdüz olmayacak abi. Hafif katlı olacak. Ne bitti?
Tamamdır, hemen kaldıralım ütüyü.
Hemen kaldıralım.
15 saniye.
Ortada.
Ne ortadası, bak şuraya bak. Dümdüz böyle.
Tamam, bir tarafı düz oldu da diğer tarafları o zaman arkan dönük gezersin böyle.
Jilet gibi, jilet. Jilet gibi abi.
<laughs> Kolları zaten saymıyorum bile.
Yalnız ben ütüden çok bu işi sevdim ha. Pat pat.
<laughs> Neyse şöyle dursun o zaman Orçun bu. Hiç kımırdatmayalım bunu, aynen askıya alalım.
Onu askıya alalım biz. Sonra karşılaştıracağız.
Bak burası düz. Burası da düz. Tamam, ben yendim.
Yeter. Ön tarafları düz. İbrahim sen şimdi bana biraz yardımcı olacaksın o konuda.
Yakasını yıka istersen.
Ha sen o yüzden benim gömleği çevirdin. Bu gömlek daha düz ama ya.
Bana bak, çevirip durma o tarafa bu tarafa beni yenmek için. Düzgünce <laughs> tut. Sen dön bu tarafa İbrahim, dön.
Dur döneceğim.
Bak iyice yapıyor ya, ne fenasın. Her türlü ben kazanacağım hayatım.
Al hadi al. Al.
Sen dur, şu eldivanımı da takayım.
Şöyle al. Al bak orayı da tutuvereyim. Sen kolunu ütüle, tamam mı?
Tamam. Benim dakikam hazırsa Orçun, ben hazırım.
Allah'ım bir de eldiven takıyor.
Hazır mıyız? 3, 2, 1 başla.
3, 2, 1'den önce ben
Tamam tamam <laughs> dur. Bak şuraları acayip kırışık. Buraları iyice bir de bak sen yaptın ya.
50 saniye.
50 saniye olsun, benim bitti bile.
Ne bitti?
Vallahi bitti benim. <laughs>
Ne bitti? Yok abi benimki daha düzgün.
İbrahim Bey zorluk çıkarmayalım. <laughs>
İbrahim zaten var ya, çevir şunu çevir. İbrahim zaten kazanmamam için elinden geleni yapıyor İbrahim.
Biraz bana doğru.
Yok yok abi bir.
Bak bu arada gerçekten bak hiç elim yanmıyor. Bak onu da göstermiş olayım.
Bu ne abi?
Yalnız İbrahim'in önleri oldu, benim de arkalar olacak.
Adil bir jüri istiyorum. Adil bir jüri istiyorum.
Dur dur, yakacaksın elini.
Hala karışık.
Hiç de kırışık değil valla. Seninkine göre çok çok iyi oldu. Bir şu tarafını da halledeyim.
Bitmedi mi bu bir dakika ya?
<laughs>
Benim daha kısa sürdü.
Kaldı.
Süre bitti.
Bitti bitti, çek çek çek.
Karşılaştırın bakalım.
Karşılaştıralım.
Yalnız bayağı iyi oldu ha. Bunu da vereyim.
Bu da düz değil ki ya.
Çok düz diyor, kırıştı o diyor. Zaten kırışıktı.
Bak benimki daha düz. İşte ben orada hile yapıp üst üste ütüleyecektim, olmadı.
Sen onu bana verir misin hayatım?
İbrahim Bey buyurun gömleğiniz.
Kalite burada işte.
Şöyle bakalım. Jüri karar versin.
Bak bak. Önüne bak bak.
Bak kollara bak. Önünü ne yapacaksın işte. Bir tek önü yaptın <laughs> zaten.
Bak bak. Dur şurayı görmeden bak, şurası hariç her yeri 10 numara.
Şöyle arkasını falan çevirelim isterseniz.
Şurası da.
Görün.
Arkasını çevir İbrahim sen.
Çevir İbrahim arkayı.
Şurası da hariç.
<laughs> Arkayı çevir.
Ben arkaya dokunamadım ki.
<laughs> İbrahim'in arka A şekil. Benim de bu arada hani 1 dakika, 2 dakikada tamamen ben bunu dümdüz bitirirdim yani. Hani 1 dakika diye böyle oldu. Ama yine de şu an bence bu gayet giyilir. Kırışık giyinmektense bence hani 1 dakikada hemen yap bunu giy.
Arkadaşlar elinize sağlık. Kazananı artık izleyen seçecek.
Olur. O zaman izleyenlere bırakıyoruz. Vaziyet ortada. <laughs> Bugün sizlerle Philips'in farklı iki ürününü inceledik. Kısaca toparlayacak olursak İbrahim, Gerçekten ikisi de başarılı ürünlerdi. Farklı farklı kullanım alanları var ikisinin de.
Tabii. Tabii bir tanesi daha pratiklik, işte seyahat vesaire buralarda daha çok işe yarıyor. İşte büyük bir perde var, masaya yatıramayacaksın. Oralarda devreye giriyor. Bir tanesi de günlük evlerimizin vazgeçilmez ütülerinden. İkisi de güzel ürünler.
Bu ve bu gibi videoların devamı için veya incelememizi istediğiniz farklı bir ürün varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin için zevkle inceleriz.
Benzer videoların devamı için şuralarda bir yerde olacak. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.